Türkiye'de geçen yıl yaklaşık 100 bin ton çipura ve levrek üretildi. Bunun %60'ı yurt dışına ihraç edildi.
Türkiye ileri teknoloji kültür balığı üretiminde Avrupa'da hatta dünyada ilk sıralarda yer almaya başladı.
Kültür balıkçılığı zahmetli bir iş. Sadece balık değil, yemleri de üretiliyor.
Bu borulardaki sulara yeşil rengi veren fitoplanktonlar yani balıkların yemlerinin yemleri.
Türkiye üretiyor ama yeterince tüketmiyor. Avrupa'da kişi başına yıllık 28 kilogram balık tüketilirken Türkiye ortalaması 6 ila 8 kilogram.
Dünya ortalaması 18 kilo, Japonların 100 kilonun üstünde. E, kültür balığı olarak da biz e, insan başına senede bir balık düşüyor. 350 gramlık bir tek balık düşüyor. Tabii inanılmaz düşük rakamlar bunlar.
Balık yetiştiriciliğine ilişkin ön yargılar tüketimi etkiliyor. Oysa üretimde ne hormon ne de antibiyotik kullanılıyor.
Türkiye'nin Avrupa'ya e, ihraç ettiği tek hayvansal ürün balık, kültür balığı. E, eğer Avrupa alıyorsa, biliyorsunuz Avrupa çok titiz bu konularda. Çeşitli analizlerini, tüm analizlerini ayrıntılı yapmadan e, ülkelerine sokmuyorlar.
Bu arada bazı yerlerde deniz balığı diye satılan sinarit, granyoz, mercan gibi türler kültür balığı olarak üretiliyor.